İyi günler sevgili seyirciler. 13 Haber Bülteni'yle karşınızdayız. Irak'a asker gönderilip gönderilmemesinin tartışılacağı Milli Güvenlik Kurulu Çankaya Köşkü'nde Cumhurbaşkanı Sezer'in başkanlığında toplanıyor. Toplantıya 30 Ağustos'ta emekliye ayrılacak Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Cumhur Asparuk, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Bülent Alpkaya ve Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Orgeneral Tuncer Kılınç son kez katılıyor. Şimdi gelişmeleri Çankaya Köşkü'nde bulunan arkadaşımız Serhat Akça'dan alacağız. Evet Serhat, toplantı başladı mı?
Toplantının başlamasına yaklaşık yarım saat var. Milli Güvenlik Kurulu toplantısı öncesi
Aktardığım bilgiler için. Sevgili seyirciler, binlerce öğrencinin merakla beklediği ÖSS yerleştirme sonuçları yarın açıklanıyor. Adaylar yerleştirme sonuçlarını yarın sabah 10'dan itibaren internet, 900'lü telefon hatları ve WAP uyumlu cep telefonlarıyla öğrenebilecek. Sınav sonuç belgeleri adayların adresi. Amerikan askerlerine yönelik saldırılar devam ediyor. Sabah saatlerinde Bağdat'ın güneyinde gerçekleşen saldırıda iki Amerikan asker rekor ceza. Sakarya 1. Ağır Ceza Mahkemesi eşi benzeri görülmemiş bir karara imza atarak kentte 7 kadının çantasını çalan iki kapkaççıyı 68'er yıl ağır hapis cezasına çarptırdı.